İyi yayınlar.
Şimdi tabii sağ olun. Şimdi tabii yani bu virüs çıktığı günden beri siz büyükelçilik olarak yani şahsen ve bütün büyükelçilik çalışanları inanılmaz insanüstü bir çaba kuşkusuz ki sarf ettiniz. Gerek o işte Koca Yusuf sevkiyatı sırasında gerekse işte orada Türkiye ile ilaç ve aşı konusundaki ilişkiler konusunda çok önemli bir misyon üstlendiniz. Onları ayrıca konuşacağız ama şu anda Çin'deki durumu bir sizden öğrenmek istiyorum. Bize deniyor ki Çin arkadaş evet yani bu virüsün çıktığı ülke olabilir. Fakat Çin bu meseleyi halletti. Artık orada yerel kaynaklı ölümler yok olmadığı gibi yani bu virüs baskılanmış durumda da deniyor. Önce doğru mu bu Sayın Büyükelçim? Oradan başlayalım.
Evet, malumunuz burası sıfır noktası. İlk buradan başladı. Hubei eyaleti Wuhan şehrinden başladı. Şu anki rakamları sizle güncel rakamları paylaşayım. Burada açıklanan resmi rakamlar. Vaka sayısı 82.500, 6.200, vefat edenlerin, hayatını kaybedenler
Sayısı da.
14 ve yeni bir istatistik eklendi. İthal vaka. Yani bu ne demek? İthal vakalar yurt dışından Çin'e tekrar gelen ağırlıklı Çin vatandaşlarından oluşan vakaların sayısı. Bu da bugün itibariyle 773 olarak açıklandı. Şu aşamada yaklaşık bir hafta 10 gün civarında
Yani Çin artık şu anda yurt dışından gelenlerden Çin artık şu anda yani yurt dışından gelenlerden aslında hastalık kapıyor.
evet.
O hale geldi şu anda, öyle mi?
Evet, şu an öyle diyebiliriz çünkü yaklaşık bir hafta 10 gündür sıfır vakayla gidiyor. Çok nadiren dün değil evvelsi gün bir vaka oldu Zhejiang şehrinde. Onun haricinde başka burada Çin içinde kaynaklanan vaka yok, dışarıdan gelen vakalar var. Bu şu demek oluyor. Çin 3 aylık çok sıkı bir tedbir politikalarından sonra şimdilik dediğiniz gibi bu işi baskılamış, kontrol altına almaya başlamış. Ama şu aşamada her şey yoluna girmiş ya da tamamen bu mücadele sona ermiş değil. Hala çok üst düzey tedbirler uygulanıyor. Büyük şehirlerde, tüm eyaletlerde. Tabii her eyaletin farklı derecelerde bu tedbirleri uyguluyor. Ama diyebilirim ki kademeli olarak birçok yerde bu tedbirler yavaş yavaş seviyesi düşürülüyor. O açılardan baktığımız zaman Çin bir nevi bunu kontrol altına almış, daha güvenli bir hale gelmiş diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz bu artık yeni üssü Avrupa oldu virüsün. Şu an rakamlara bakıyoruz. Birinci sırada Amerika, ikinci sırada İtalya, üçüncü sırada İspanya, daha sonra Çin geliyor vaka sayısında. O yüzden bunun
Nasıl yaptı? Nasıl oldu Sayın Büyükelçim? Yani bu tabii yani birincisi şu, hani inanmakta güçlük çekiyorduk biz. Ama şimdi sizden de duyunca tamam dedik yani demek ki olmuş bu. Peki ama nasıl oldu? Yani nasıl olur da virüsün merkezi bu sorunu yani herkesten önce halledip hayatına geri dönmüş olabilir?
Ersoy Bey, şimdi tamamen halletmiş ve herkes tamamen normal hayatına dönmüş değil. Onu bir kere açıklığa kavuşturalım. <clears throat> Ama kontrol altına alması noktasında burayı daha iyi anlamak, burayı daha iyi kavramak. Bu sorduğunuz soru bana birçok yerden geliyor. Birçok yerde de anlatıyorum bunu. Çin'i aslında bir ülke olarak değil, bir kıta olarak kabul etmek lazım. Ve eyaletleri de bir ülke olarak kabul etmek lazım. Çünkü Hubei eyaleti dediğiniz yer 60 milyon. Yani Avrupa'da, dünyada birçok ülkeden çok daha büyük. Ekonomik büyüklüğü olarak da baktığınız zaman G20 ülkelerinden sonra ülke olarak kabul etsek Hubei'yi 21. ülke. 600 milyar dolarlık ticaret hacmi olan bir yer.
Doğru, doğru.
Ekonomik büyüklüğü olan bir yer. O yüzden şimdi burada çıktı ve burayı düşünün, 60 milyonluk bir coğrafyayı, nüfusu bütün ulaşımlarını kesecek şekilde ilk andan itibaren en sert tedbirleri alarak başladı. Yani en başta kendi ülke içindeki bütün uçuşları,
O gördüğümüz görüntüler <clears throat> doğruydu o zaman, değil mi? Yani böyle sokakta işte karantinadan kaçan adamların peşine düşen polisler falan, onlar doğruydu o zaman o görüntüler.
biz de basından takip ettik, yerel kaynaklardan takip ettik ama birçoğu doğru olduğunu ben de düşünüyorum. Çünkü insanlar tek tek takip edildi, tek tek evlerine gönderildi. Aslında şunu söyleyeyim, Çin'de büyük çoğunluk bu kurallara riayet etti. Çünkü bu ülkenin geçmişinde daha önce de krizler var. SARS krizini biliyorsunuz yaklaşık 20 sene önce yaşadı ve bunun getirdiği bir tecrübe var. Gerçi bu virüs ilk defa ortaya çıkan bir virüs.
Hı hı.
O anlamda elbette bir hazırlık söz konusu değildi. Belki de en başta bu iş yayılırken pek önemsemediler. Tam olarak ne olduğunu anlamadılar ve o yüzden bu hale geldi esasında. Ama anladıklarından itibaren tarih olarak söyleyeyim, 13 Aralık'ta Wuhan'da ilk vaka tespit ediliyor. 31 Aralık'ta ilk Dünya Sağlık Örgütü'nü bildiriyor Çin. Daha sonra Dünya Sağlık Örgütü ile beraber bütün verilerini şeffaf bir şekilde paylaşarak bu süreci yönetmeye çalıştı. Yani ilan ettikten sonra bunun bir vaka olduğunu, bunun bir virüs olduğunu, bunun bir salgına dönüşeceğini ilan ettiği andan itibaren Çin gerekli tedbirleri aldı. Ama devletin yalnız başına tedbir alması yetmiyor. Vatandaşın sonuna kadar toplumsal anlamda bir riayet göstermesi gerekiyor. Bugün Türkiye'de de bugüne kadar onu gözlemledik. Ben son birkaç gündür bakıyorum, Türkiye'miz, memleketimiz hamdolsun çok da güzel artık riayet ediyor. Toplumun %90'ı bence belki daha fazlası artık evinde kalmaya çalışıyor. Ve bu konuda da herkes dayanışma içinde olduğunu gösteriyor. Bu noktada da Türkiye'nin önündeki 2-3 haftanın kritik olduğunu söyleyebilirim. Çin'den Türkiye'ye baktığımız zaman bütün dünyayı da çok yakından takip eden bir insan olarak şöyle söyleyeyim. Türkiye bugüne kadar Sağlık Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığımız başta olmak üzere Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı gerekli tüm tedbirleri vakitlice alan bir ülkedir. O yüzden zaten vakalar Türkiye'de bu kadar geç görüldü. Ama bundan sonra dediğim gibi 2-3 haftalık süreç kritik. Bu kritik süreci evlerimizde kalarak ve bilim kurulunun çok yerinde, çok doğru, çok zamanlıca aldığı kararları uygulayarak geçirirsek inşallah Türkiye bu sorunu hızlı bir şekilde atlatacaktır.
Peki ilaç ve aşı meselesi. <clears throat> Şimdi tabii Bütün dünya, Avrupa'da, Türkiye'de hepimiz Çin'e bakıyoruz kuşkusuz ki. Ve orada bu çalışmalarda çok ciddi mesafe kat edildiğini öğreniyoruz. Hatta yani artık bunu ihraç etme noktasına geldiğini de öğreniyoruz. Nedir şu anda Çin'deki aşı ve ilaç çalışmalarının son durum Sayın Büyükelçim?
Aşı çalışmaları için elbette ilk günden beri bilim adamları bu konuda çaba sarf ediyorlar. Çin bilim adamları, dünyadaki bilim adamları da. Ama burada Dünya Sağlık Örgütü'nün dediği çok önemli bir husus var. Aşı çalışmaları sonuç vermesi için en az 8 ayla 1 yıl arasında bir süre ihtiyaç var. Şu an daha çok yeni diyebileceğimiz, işin başında diyebileceğimiz bir aşı çalışması var. Ama burada gönüllü hastalar üzerinde bu aşı çalışmaları laboratuvar ortamlarında yapılıyor, deneniyor. Az, orta ve çok hasta olmak üzere farklı farklı dozlarda insanlara bu aşılar uygulanıyor. Ama inşallah daha henüz net bir sonuç elde etmek şu an şu aşamada böyle bir bilgi yok. Ama tedavisi noktasında da birçok ilaç geliştirmeye çalışıyor. Malumunuz biz buradan Türkiye'ye o ilaçlardan gönderdik. Bu söylediğimiz ilaç yoğun bakımdaki tedavi gören hastalarımızın 12-13 günlük tedavi süreçlerini 3-4 güne indirdiğini söyleniyor. Biz bunları Sağlık Bakanlığımızın onayıyla buradan gönderdik. İnşallah Türkiye'den olumlu sonuçlar alırsak daha da fazla ilacı buradan göndermeye hazırız.
Peki Türkiye ile Çin arasındaki ilaç işbirliğinde şu anda son durum nedir Sayın Büyükelçim?
Yani bu konuda aslında birçok işbirliği var esasında. Sadece ilaç işbirliği değil. Çünkü burada gerçekten buradaki bilim adamlarından da oluşan bir yüksek bir tecrübe oluştu. Biriken bir tecrübe oluştu. Buradaki bilim adamlarıyla bizim bilim kurulu üyelerimiz telekonferans vesilesiyle, vasıtasıyla görüşüyorlar. Görüşler, tecrübe paylaşımı yaptılar. Onun haricinde bu ilaçlarla alakalı yine buradan test kitleriyle alakalı, daha başka Sağlık Bakanlığımızın ihtiyaçlarıyla alakalı biz buradan mümkün mertebe Sağlık Bakanlığımızın onayladığı bütün ürünleri gönderiyoruz. Çin bu konuda açık, şeffaf ve bizle paylaşımcı davrandığını söyleyebilirim.
Bazı ülkelere giden test kitlerinde hata çıktığı ifade edilmiş. Hatta bazıları iade edilmişti. Biraz da o öyle bir tedirginlik oluştu Türkiye'de. Yani acaba Türkiye'nin yaptığı alışverişlerde de ürün bazında sorun mu var gibi. Böyle bir bilgi var mı şu anda?
Yani şöyle söyleyeyim, biz buradan test kitleri gönderiyoruz. Gönderdiklerimizin hepsi Sağlık Bakanlığımızdan onaylı olarak gönderiyoruz. Ve daha öncesinden buranın piyasasını da çok iyi bilen bir insan olarak söylüyorum. Buradan gönderdiğimiz ürünleri muhakkak ilk önce numunelerini gönderiyoruz. Numunelerini Sağlık Bakanlığımız alıyor, test ediyor, onayladıktan sonra bize yeşil ışık yaktıktan itibaren biz buradan gönderiyoruz. Yani Türkiye'ye giden ürünlerin arasından daha önceki günlerde buna benzer bir haber oldu, ben de duydum. Bu gönderdiğimiz test kitleri çok cüzi miktarlarda, birkaç yüzle ifade edebileceğimiz. Onlardan zaten sıkıntılı olan firmaları, bir tane firma vardı, onu da eledik. O yüzden Türkiye'ye herhangi bir şekilde defolu, yanlış veya hatalı herhangi bir ürün göndermedik hamdolsun.
Bir ilaç konusu vardı bir de bu hani Sayın Sağlık Bakanı'nın açıkladığı Çin'den alınan ve artık yoğun bakım ünitelerinde kullanmaya başlanan ilaç O da önemli bir süreç değil mi?
Doğru. Tabii tabii elbette o da çok önemli. Onu da burada biz kaynağından bulduk. Burada devlet tıbbi malzeme üreten bu konudaki tüm işletmelere, tüm şirketlere yani durumu icra etmek adına el koymuş vaziyette. Yani üretimlerini, ihracatlarını, ülke içindeki ihtiyaçlarını, her birisinin regülasyonunu devlet kanalıyla yapılıyor. Bu ilaçta da aynı şekilde öyle. Bu ilaç herhangi bir eczanede, herhangi bir sağlık kuruluşunda, vatandaşın da hizmetine açık bir şekildeki yerlerde satılmıyor. Devlet bunu tamamen kendisi üretirken kontrollü bir şekilde hem ihracata yönelik hem de kendi iç kullanımına yönelik üretiyor. Ama biz buradaki gerekli izinleri zamanlıca başvurduk ve o izinlerle beraber ülkemize gönderdik.
Peki Sayın Büyükelçim, bu tabii yani artık çok da hani espri konusu da oldu da Çin'den satın aldığımız bu test kitleri ya da ilaçların parasının aslında vaktiyle Atatürk tarafından ödendiği meselesi. Burada Sağlık Bakanı'na tam bu üslupta soruldu bu soru. Çin'de hiç konuşuldu mu bu? Yani Çin ya öyle şeyler konuşuluyormuş Türkiye'de dedi mi Çin medyası falan?
Türkiye'de konuşulan nereden çıktı bunu inanın açıkçası ben de bilmiyorum. Burada herhangi bir şekilde öyle bir şey yok. Bu dediğiniz konunun Türkiye'de gündem olmasıyla alakalı buradaki medyaya yansıyan da bir şey yok. Yani bu tamamen masa başında üretilmiş bir şey olduğunu düşünüyorum. Bence ülkemizin kurucusunun isminin böyle basit şeylerin içinde anılmasını da ben doğru bulmuyorum. Yani bunu üretenler masa başında sabah kalkıp bugün ne yapalım, Türkiye'de nasıl bir tezvirat yaratalım diye herhalde düşündüler diye aklıma geliyor. Allah akıl fikir versin. Böyle bir şey yok. Biz bugüne kadar ne alıyorsak devletimiz kuruşuna kadar parasını ödeyerek almıştır. O yüzden bu dedikodulara mahal vermemek lazım. Benim zaten Türkiye'deki bu virüs çalışmalarında en çok korktuğum ve korkuyla izlediğim bu internet ortamında, sosyal medyada yapılan tezviratlar.
Değil mi?
Yani bu konuda aslında hepimiz bir taraftayız, aynı taraftayız. Sadece Türkiye'de değil. Yani düşünün, bu bir 3. Dünya Savaşı olarak düşünün bunu, bu salgını ve bütün dünya aynı safta şu an. O yüzden ben milletimize şunu söylüyorum, devlet millet koordinasyonunun çok önemli olduğu günlerden geçiyoruz. Dayanışma ruhu içinde olan bir ülkeyiz. Ve ben zaten bu sosyal medyada bu koparılan fırtınanın zaten her zaman aynı güruh tarafından koparıldığını da görüyoruz. Ne olursa olsun bunlar bu işin karşısında, menfi tarafında. Ama ülkemiz gerçekten çok güçlü. Bu krizin üstesinden çok rahat geleceğini düşünüyorum. Şu an alınan tedbirler zaten yerinde. Vatandaşımız da uyuyor artık kurallara. Herhangi bir gevşeklik olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden bu tezviratlara çok fazla inanmadan, kanmadan, prim vermeden biz bu işin üstesinden geleceğiz.
Çok çok teşekkürler yerimize katıldınız. Sağ olun, var olun. Pekin Büyükelçimiz Abdülkadir Emin Önen karşımızdaydı Çin'den canlı yayında. Son